Zamanda öyle bir dönemimiz oldu. Bir beş ay kadar. Ama sonra baktık yapamıyoruz evli. Arkadaş kalalım diye düşündük. Sinirli değilim ya. Niye öyle diyorsunuz? Saçımı asla açmam. Az kalsın kaşlarıma bir şeyler sürmeyi unutuyordum. Evet, ciddiyim. Can beni aldattığı için ayrıldık. Geğirdim bu arada. <laughs> Özür dilerim. Ya ben canlı yayını niye sevemiyorum biliyor musun? Çünkü yani yakalayamıyorum bir şey. Bakım yapmak yormuyor çünkü başka hiçbir işim yok. Aslında bir nevi işim de bu olduğu için. Yarın neden magazindeyim? Can'la evliliğimizi söylediğim için mi? Tırnaklarımda jel ve kalıcı oje var, evet. Lütfen bana gecenin birinde güzellikle ilgili soru sormayın. Ya ben olsam <laughs> sormazdım. Evet. Bu arada konuşmanın orasını gösterdiler mi bilmiyorum. Biz Can'la WhatsApp'ta konuşurken de vlog planı yaptık hemen üç saniye içinde. Şey dedik. Ee, Dominik'te vlog çekelim falan diye konuştuk. Şu durumlar bitsin. O Dominik'e gideceğim ya. Gideceğim yani. Serenay'a mı benziyorum şu an? Şu an hiç hep böyle duracağım biliyorsun değil mi bu cümlenden sonra? Asla kafam bile oynamaz. <laughs> Hep böyle konuşacağım. Saçmalama, onu sorma bunu sorma demiyorum ki.
Tabii ki gönülleri tutacağım. Bu nasıl bir soru? Ay panoramaya çevirdiniz burayı ya. Panorama mı burası? Başka bir şeyler sorun. Survivor'ı Survivor günleri konuşacağız. Yani storylerde konuşacağız. Burada değil. Bana küfür etme Büşra, ağzını yırtarım senin. Ay Tuğba büyük oyunu bozdun be. Tüh. Ne yedim? Ee, sabah yumurta, peynir, zeytin klasik. Öğlen hiçbir şey. Akşam et pilav ve ev yapımı cips. Arkadaki kim tarzı cümleleri takmamayı öğrendim. Hadi birini alayım o zaman artık yayına. Nasıl alacağım? Nereden alınıyor biri? Ay Umut ben senin. Terbiyesiz, ahlaksız. Umut'un sayfasını kapatırım. <laughs> Nasıl alacağız birini? Umut bir daha yazsana. Bir daha yazar mısın? Bir şey deneyeceğiz. doksan yedi bin kişi olarak. Hadi bir daha yaz. Ama yazdığın şeyi yaz. Evet Çağla, muhtemelen bu yayının sonunda da aynısını söyleyeceğim. Bakın, yayına birini nasıl alacağım? Yani istekleri nereden göreceğim? Yanlış bir yere tıklamak istemiyorum. Ne, neresi acaba? Şurası mı? Bir yere tıkladım. İnşallah galeriye girip abuk subuk. <laughs> Öyle bir şey olmuyor değil mi? Olmuyordur umarım. Aha. E bunlar benim kendi listem. Yo değilmiş. Ay Berk hemen de şey atmışsın yani. Hemen istek Berk. Her yerden çık. Gel önce de bana bir dip boyası yap sen. Canlı yayına istek atacağını. Şu halime bak. E burada çok güzel kızlar var, alamam. Hiç moralim bozamam sizi görüp şu an. Erkek de alamam. Namusu için yaşayan bir kadın.
Ay bir dakika ya. Seçmesi çok zor. Çok kişi var burada. Bunlar benim arkadaşlarım. Hmm. E hep fake gibisiniz. Of, alamayacağım galiba. Tanıdık yok mu hiç? <laughs> Şu an yayında hiç beni birebir tanıyan bir arkadaşım var mı? Hayatında en az bir kere canlı olarak benimle iletişime geçmiş biri. Ah Derya, ah. Beni en iyi sen anlıyorsun. Keşke herkes senin gibi düşünse. Sümeyra Sevo'yu soruyor. Sevo girdin mi diyor. Sevo girdin mi girmedin mi? E siz burada birbirinize konuşacaksanız ben niye buradayım? Gideyim yatayım içeride. Siz konuşun burada kendi aranızda. altı kilo aldım çok belli mi sizce gıdımdan falan? Oo, beni rüyasında görenler olsaydı o iş. Oho. Ay Cengiz abi seni yayına almak isterdim ama biraz korktum açıkçası. Özüm niye screenshot alıyorsun? Bak Özüm yukarıdan yayının screenshotlarını atıyor bana. Belanı verecek ama Allah senin. Evet ya. Mesela eskiden burada bir hattım vardı <laughs> böyle. Hani hatta insanlar burama dolgu yaptırdım falan sanmıştı ama gerçekten herhalde tek dolgu yaptırmadığım <laughs> yerim burasıydı ve çok güzel bir hat vardı burada ve o kalmadı. Yani altı kilo ile bu kadar bozulmamalı bence yüz hattı. Bu işte bir hata var. Ama işte çarpıldım akşam. Özlem teşekkür ederim iltifatın için ama yani altmış bir kiloyum. elli beş kiloydum. En son spora gittiğimde yani bu karantina muhabbetinden böyle dört beş gün önce falan elli beş kilo çıkmıştım. Yağ oranı falan çok iyiydi, ayıptır söylemesi. Ama gitti işte. Ne yapayım? Ben neler gördüm, altmış bir bana <laughs> koyar mı? Asla.
Ya yayına beni al diyorsunuz da. Ay Efes geldi. Efe, Efe.